Televizyon izlemek istiyoruz. Yes.
Televizyon mu izlemek istiyorsunuz? Hadi gidelim içeride televizyon izleyelim o zaman. Durun bakalım. Açayım ben kapıyı. <gasps> Orada biri var. Çocuklar orada biri var. Gördünüz mü? İçeriye biri girmiş. Ne yapacağız şimdi? İçeride hırsız var. Bakayım. Aa, evet orada bir şeyleri çalıyor. Ne yapacağız şimdi? Rüzgar, Duru.
Eyvah.
Ne yapacağız çocuklar? Baksanıza burada bir şeyleri çalıyor. Çocuklar bir plan yapıp bundan kurtulmamız lazım. Aha, bizi fark etti galiba. Bizi fark etti galiba. Ne yapıyor bu? Aha, çocuklar ne yapıyor bu? Aha, yok olmuş. Gitmiş. Çocuklar gitmiş bu. Bir yere saklandı galiba. Çocuklar gitmiş, kurtulduk. Yaşasın. Hadi oturun şuraya bakalım. Televizyonu da açtım. Kedi fare var televizyonda. İzleyin bakalım rahat rahat. Ben gidiyorum.
Tamam.
İşte yalnız kaldılar.
Çocuklar ne oluyor? Aa, bu da kim? Sen de kimsin bakayım çocukların yanından? Çabuk defol buradan. Çabuk defol. Çocuklar hayır.
Almadan gitmem.
Hayır, elimi tutun bakayım. Elini tut Duru Nisa Rüzgar'ın. Sen de defol git buradan. Yürü git buradan.